Canlı yanmaya başladı.
Tamam.
İşte bir parçayı.
Yani değiştirmeye gerek yok o zaman.
1 lira.
Niye?
Makineyi.
Tabii tabii. Yani bir yanı açıyor bir açmıyorsa hani biraz zaman geçtikten sonra
Bir kısmına
25 kuruş.
ha?
sanki olmadı ya dayanık. Olmamış.
Olmamış mı? Ama sıktı onu biraz.
Evet. Çantası evde.
Tamam söker takarsın ya.
Olur, öyle yaparız hani.
E, tabii ya. Al bir vida gitsin önemli değil.
1960'ların galiba.
Bulamazsan kullanırsın.
25 kuruş.
Bularsan
Evde alet çantası işte ben uzatmıyorum.
Merhaba işler.
eyvallah sağ ol.
1000 lira.
Sende spiral var mı?
Ne?
Spiral taş.
Spiral. Ha kesici mi?
Ha ya şunu böyle geçeyim.
Vallahi öbür tarafa götürdüm. Ha, vardı.
1991.
Bugün orada biraz işim vardı.
Ben de eve bırakmışım. Falçatayla denedim.
Oraya götürdüm ya.
Kesemedim de dedim.
Bilseydim götürmezdim.
2500 lira.
<laughs>
2002.
Sağ ol.
Tamam. Şimdi eski pili alma şansım var.
Yo, 1992.
Tabii tabii.
Orada
2500 lira.
Demir testeresi var mı onlara?
ara sıra biterse kullanırım. Bir şey yapar.
Demir testeresi.
O da keser herhalde.
Var mı demir testeresi? Ha şu var.
50 kuruş.
İşini görür mü bilmem.
Görür görür.
Al.
Eksik.
Ne vereyim size usta?
Sadece pil parası. Bunlar 45 lira.
50 kuruş.
Şöyle 50 mi var orada?
Ha, 50 var, evet.
Size şuradan 5 lira vereyim.
1 lira.
Önemli.
Hop. <laughs> Düzelteyim derken parayı yırttım.
Eyvah. Olsun olsun.
Neyse yapıştırırım.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Bir şey değil.
Sağ olasın. Hoşça kal.
1900 çok eski. 5000 lira. 1900'lerden kalma. Bayağı büyük. 5 lira. 1979 diyor galiba. 5 lira. İşte ana para. 10.000 lira. 10.000 lira.